Bu de var, bende de var, bir başkasında da var.
Doğru.
Benim fanlarım şu yayını alıp şu şekilde paylaştı. Abi teşekkür ediyorum hediyeler için.
Bir kelime bir kelam dedim mi? Dedim mi?
Onu
Diye onu bile dedim mi ben?
Hele bir söyle, hele bir söyle senin o bir kelime bir kelam zamanın olmuş mu?
Kime? Benim
Yayın yapıyoruz babam, sana kullanılmazsın.
ben kullanılmam zaten. Kullanmam.
Bunda bir şey var mı abi?
Yok.
Yok.
Bunda fanlardır, normaldir.
Ben de evdeyim. Zaten evden çıkmıyorum. Pandemi süreci. Son zamanlarda bu playbacklere sardım.
Diye onu bile
Video da çekemiyorum bu yüzden. Birazcık işlerim de var. Kafam dolu. Ben de şunu şeyler replik olarak kullandım.
müsait değildim diye onu bile dedim mi ben?
Hele bir söyle, hele bir söyle senin o bir kelime bir kelam zamanın olmuş mu?
Kime? Benim
Yayın yapıyoruz babam, sana kullanılmazsın.
ben kullanılmam zaten. Kullanmam. Müsait değildim diye onu
Güzel bir video olmuş değil mi? Bir replik.
Çok güzel bir ee, çok heval, sakın yayından çıkma.
Burada Allah Allah.
Şimdi şöyle bir şey Furkan, eğer yanlışım olduğu yerde beni düzelt çünkü sen biraz daha hakimsen ortalığa.
Evet, tamam.
Şimdi kurban, bak ben bu Heval'den e, ben Apo'ya yazdım. Apo benim şarkımı paylaştı. Dedim Apo bu Heval kardeşimiz kimdir? Ona da söyle. O da beni paylaşsın. Ben ona mesajda Instagram'da yazdım. Bu Heval da beni paylaştı. Bu Heval beni paylaştı. Ondan sonra zaten bunu e, geçen hafta yayınlarda gördüm. Gittim yayınına istek attım. O bana istek attı. E, ondan sonra ben buna yayın yaptım. Ya kız, sana yemin ediyorum. Ne kadar güzel, ne kadar efendi, ne kadar saygılı. Yemin ediyorum senin bir diğer halin gibi gördüm en başta gözümde.
Bir dakika abi. Lafını bölüyorum. Şimdi konu insanların benim gözümde nasıl bir insan olduğu değil. İnsanların kendi için yaptıklarıdır. Ben burada hiçbir kadar olmadığım takdirde bak
Doğru.
müsait değildim.
şurada bu videonun altına yorum atmışlar. Tamam mı? Burada görünecek mi bir bakıyorum abi. Biri diyor ki saygılar, herkesin kalitesi belli. Tamam mı? Bir tanesi de dönüyor. Onu şu an göremiyorum.
Sen o zaman e, bu videoyu Heval üzerine yapmadın değil mi?
Ya ne alakası var abi, kurban olayım. Benim ne alıp veremediğim var abi.
E, vallahi yanlış anlamayın arkadaşlar. Heval sen de buradaysan e, sen de buradaysan bu cümleyi Furkan kullandıktan sonra konu kapanmıştır.
Bu bir replik. Nerede? Ona bakarsan, ona bakarsan
Çok açık ve net ortada. Şimdi burada Furkan bugüne kadar bizim doğu değil batıdaki en büyük, en kral ben benim deyip daha çok milyonlarca takipçisi olan insanlara Furkan'ın bir kere eyvallahi olmamış. Ben kendim şahidim.
ben neler, ben neler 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 için neler neler yaptığımı ben biliyorum, Allah biliyor abi, sen cansın.
Biz Furkan'la bir evin içinde Aç kaldığımız zaman beş milyon takipçisi olan insanlarla buluştuğumuzda Furkan'ın onlara eyvallahı olmamış.
Serkan
Kimseye hiçbir şekilde eyvallahı olmaz. Furkan gibi bir insan.
Bugün
Eğer heval buradasın beni duyuyorsun. Ben sana kurban, ben sana hayran. Şimdi diyor ki bak çocuk kendisi yayındadır ha. Diyor ki ben bu cümleyi onun için değil. Evdeyim, pandemidir, dışarı çıkmayayım. Ben onu çekmişim. Eyvallah bu da sana bir gönderme değil. Hatta sen onu orada onun altına yorum yapman lazım ki burada birbirinizi en güzel şekilde destekleyesiniz. Yani ben size kurban.
bir yerde <clears throat> bir saniye abi. Birçok filmde adam kalkıyor şerefsiz rolü oynuyor. Diğeri kalkıyor pezevenk rolü oynuyor. Diğeri kalkıyor katil rolü oynuyor. Bir ton replikler çıkıyor ve bu TikTok'ta tüm replikler kullanılıyor. Yani bu repliktir. Bu bir replik olmuş. Orada o dakika konuşmalarımızdan alınan bir repliktir ve ben bunu kullanmışım Serkan abim sağ ol. Ve ben bunu kullanmışım. Bunun bir art niyeti yoktur. Bunun bir ötesi yok. Ha bir kaos istiyorsan, ha bir prim istiyorsan gel bana de. Gel bana de, söz sözüm olsun. Gelim senden istediğin şeyi yapayım ama bana bu şekilde gelme. Bana canlı yayını açmış. Onu izliyorum annemle birlikte.
Evvel açıklamasını yaptıktan sonra konu bitmiştir evvel.
Anam, bak anamla birlikte oturmuşuz. Onu izliyoruz. Bana ağız, neyse ağzıma getirmeyeyim. Etmedi kelime bırakmadı. Ben o kadar kötü etmeyeyim kendimi. Anladın mı? Yok. En basitinden söyleyeyim. Kaşmer mi ne? En basitinden bunu söyleyeyim. Sen kimsin ki bana kaşmer diyorsun?
Bu arada o sizin bir tane kardeşiniz Diyarbakır'da TikTokçu.
Hı?
O da bana kaşmer demiş.
Yanlış. Yanlış bir hareket. Hiç kimsenin hiç kimse.
E bana nasıl eləmişler Furkan, ben şimdi ne yapayım?
Yanlış bir hareket. Ben de bir şey demeyeyim. Bak şu anda bir şey demiş miyim? Hayır. Şaşır Allah, düşür Allah. Olduğum yaradan düşürüyor. Hiç kimse düşmez kalkmaz değildir. Bugün bak e, hoş değil kaldırırsın video derken Cemal K'ye sıfır yirmi bir edebiliyorsan gel kaldır benim profilimden benim videomu. Adını çizerek söylüyorum. Cemal K'ye yirmi bir. Gel kaldır benim profilimden o videoyu. Tırnak ucu kar var.
Furkan ben senin senin memleketine ve senin memleketinde yeni çıkan insanlara ben bile yok dediğimde senin bu insanlara ne kadar iyi destek çıktığını ben kendim biliyorum baba.
Bana az önce konuşuyor. Hamoke ile ben yıllar önce bu işi yapıyordum. Kurban olayım Allah'a. Hamoke'yi de elinden tutan, yardımcı olan buradadır Hamoke. Yine kardeşi olarak, abesi olarak bendim. Bugün sen gelmiş hala bana meydan okuyorsun. Bana meydan okuma. Ben nasıl ki kalkıp Semih Taşyürük'e meydan okumuyorum bu platformda. Niye? Çünkü saygım var ona karşı. Benden önce bu işe başlamış. Bu benim için bir saygıdır. İstediği kadar kötü olsun bana. Ben saygı göstermek zorundayım. Hiç kimseyi...
Furkan istese bugün bana meydan okur. Bugün bu ortamda, bu cemaatin içerisinde bana yani kendi kitlesiyle beni yargılar da bana gelip kendi kitlesini üstüme sağar, her işime de taş koyar da. Ama şimdi ben Furkan'ın çok özür dileyim. Instagram'dan benden fazla takipçisi var. TikTok'ta benden kat kat fazla takipçisi var.
Yok abi ben hep
Ee, yani buna rağmen hiçbir gün, hiçbir şekilde hepiniz de çok iyi biliyorsunuz. Ne bir gün saygısını kaybetti, ne bir gün kendini bozdu. Yanlış anlamayın. Gerçekten böyle bir adam yani saygısını bozmuşsa vallahi Heval de, bu arada Heval senin kardeşin midir, dostun, arkadaşın mıydı önceden?
diyor öyle tanışıyoruz.
Tamam. Ben şöyle söyleyeyim. Heval de yayındadır. Heval, eğer bu adam bu yayında bu açıklamayı diyorsa ben onun üzerine değil, ben replik üzerine yapmışsam yanlış anlamayın.
Birinci bak yok.
Çok özür dileyim sizden. Eğer gerçekten haklı olan bir insanoğlu varsa çok iyi bilir.
Bunu bu,
Ee, Furkan en güzel cümleyi, en güzel açıklamayı yaptı.
abi bunu söyleyeceğim. Şimdi bak yine başta söyledim. Ben onun üzerine yapmamışım. Zaten videoya girip izleyen zaten profilimde son videoyu girip izleyen anlıyor zaten. Onunla alakalı bir şey değil. Bu bir replik olarak kullanılmış. Bir ton replik kullanılıyor akşama kadar. Ben de kendi repliğimi kullandım. Yani fan ailemin hazırladığı bir repliği kullandım. Bu kötü bir şey değil. Bunun kötü bir niyeti veya bir amacı yoktur. Bunda kötü çıkarlar arıyorsan senin içinde bir şey demek var. Ukde var. Sen oradan yaranı değil.
Furkan ama şimdi e, buradaki ben bir sıkıntıyı biraz öğrendim.
Bana
Müsaadenle lafını kestim. E, ben de biraz şimdi bu birkaç gündür Heval yayın aç, ben seni yayına geleceğim kurban. Ben sana anlatayım ki sen öyle anlayasın. Ben şu an burada sana bu şekilde anlatamam. Kurban olayım sana. Sen de bizim canımız ciğerimizsin. Ben bile şahsen bak Furkan da buradadır. Ben bile Diyarbakır'da e, kadın olarak Furkan'ı iyi biliyorsun. Biz yıllarca video çektik. Hangi kızla video çektik, ertesi gün amcası çocukları bizi sokak sokak aradı değil.
evet, aynen öyle. Bir sürü
Senin gibi bir insanı gördüğümüz için ben şahsen çok mutlu oldum. Ve senin bu kadar güzel video çekmen, senin bu kadar güzel izlenmen bizi de çok mutlu ediyor. Yani biz seninle ancak övünebiliriz ve senin ne kadar güzel işler yapman bizi ancak mutlu eder. Yani ne beni ne Furkan'ı bozmaz. Kurban olayım sana.
abim cansın baş tacı.
Ve şunu da şunu da dile getireyim.
Bayağı.
Furkan, biz her zaman bize dile getirenlere ve e, bu işi ilk yapmamıza rağmen saygısını gösteren hiçbir insana biz kapımızı kapatmadık.
Efendim.
Ve her zaman bir şeyler yapmaya beraber çalıştık. Beraber çektiğimiz videolar gibi lo. Bak bugün Özcigerci abi hala bizim iki sene önce çektiğimiz videoyu paylaşıp prim yapıyor mesela örnek.
Evet.
<laughs>
Ya şimdi bak abi. Benim zoruma giden gelip bana kendi istemiş olsa mesela ben seninle ya ben seninle buradan bir replikimizi aldılar paylaştılar. Ben video yaptım. Gayet normal değil mi? Normal.
Vallahi normaldir.
Aksi düşünüyorsan diyorsan ki niye böyle yaptı Furkan? Gelir bana yazarsan kardeşim ayıp değil. Kaldır yakışmaz. Misal örnek yakışmayacak bir durum yok zaten yani. Küfür yok, ahlak dışı bir hareket yok, terbiyesizce
Siz evvela video çekmemişsiniz.
diye çekmişiz, nasıl çekmemişiz? İnsanlar zaten hepimizi abi Benim bir sorunum yok ki.
E daha ne o zaman?
Ben hala da öyle görüyorum ki sıkıntı yok. Ben e, görmesem bugün onun o laflarıyla ona alçak, kaşmer bilmem ney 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 dediği laflarla ona giderim.
Senden bir ricam olabilir mi Furkan?
Ben gitmiyorum. Sıkıntı yok. O yap.
Ee, benim senden bir ricam olabilir.
Abi abi.
Ee, ben şimdi Heval'le az evvel de konuştum. Ee, bana gelip de söylediler böyle yorumda. Şimdi ben sana kurban, ben sana hayran bilirsen ben sana hiçbir konuda, hiçbir insanoğlu için hiçbir ricada bulunmam. Ama e, şöyle bir gerçek var Furkan. Heval e, iyisiyle, kötüsüyle, güzelliğiyle, her şeyle e, bizim memleketimizin kızıdır. Bizim her konuda ya heval görmediği, bilmediği bir şey var. Şimdi iki tane fanın yorumuna tabii ki böyle kızabilir. Ama bak bizim ayıbımız olur.
Adamsın.
Bu saatten sonra eğer biz ona söylemezsek, dile getirmezsek öyle değil.
Öyle değilsen öyledir abi.
Bizim ayıbımızdır. Yok yok yok. Bizim ayıbımızdır. Çünkü şu an yeni fanların bu TikTok'un ula bana da gelip neler neler söyler. Ben şimdi bilmeyeyim ya sizin gibi. Ben Instagram'dayım. Ben yeni yeni geceleri yayın yaptım. Yeni yeni millet beni sevmeye başladı. Yani ben bile şimdi yeni yeni yorumları takmamaya başladım. Şimdi Heval de örnek veriyorum. Bir anlık yorumların gazidir, odur budur. Şimdi ben o İsmail Yıldırım'a hatırlıyorsan seninle yayın yapma, yaptığımız günün yarım saat öncesi dedim ananı, bacını, karını, kızını, her şeyine küfür attım ya.
Evet.
Birkaç gün sonra gittim dedim ki baba senden değil. Senin anandan, bacından, karından özür dilerim. Çünkü e, bunu bile bana R olarak algıladılar. Oğlum ben dedim ki ya ben bir insanın anasına bacısına küfür atamam. Ben küfür atamam çünkü ayıp bir şeydir yani. Ee, insanlar